Hayırlı akşamlar. Size bugün çok güzel bir şey tanıtacağım. Gelin. Bakın bu ne? Bilenler bildi bile. Yıldız meyvesi arkadaşlar. Yemedim ama bir bayanı gördüm sosyal medyada yerken. O kadar canım çekti ki tadı dedi eriğe falan benziyor dedi böyle. Bayağı bir internetten de bunu sipariş vermiştim. Farklı bir şey gelmişti biliyorsunuz. Çiftlikteyken hatırlarsanız. Şuna bak, bu zıpçıkta nasıl olmuşlar? Kiraz zıpçığı gibi incecik.
Hı.
Bak. Şu an ağzım sulandı. Dur bakalım nasıl bir şey. Şekli yıldız gibi aynı. Bundan yedin mi aşkım sen hiç?
He.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kestiğimiz zaman daha da bir yıldızımsı oluyor. Bakalım nasıl. Allah Allah. Rabbim neler yaratıyor ya.
He. Beğendin mi? Ama şeftali tamı vermir.
Hı?
Şeftali tamı vermir.
Şeftali mi?
Sen de tamı dedim bu yağ verir.
Erik tadı.
Erik tadı vermir.
O yiyen bayan öyle söyledi ama.
Eş.
Al anne. Bak bakalım. Ben ilk defa yiyorum yani siftah.
Çok.
Pınar'a verdin mi? Pınar'a.
Ha, çekirdeği de var.
Tamam.
Nasıl anne?
Erik tadı yok ya. Hafif az şey yapıyor ama az anımsıyor.
Yoktu ben dedim ya.
Çıtır çıtır oluşu anımsatıyor değil mi?
Bir de böyle sulu sulu yani.
Sulu sulu gerçekten çok güzel.
Yani salatalık gibi. <laughs> Yer. Bu soğuk soğuk yenir anne bence.
Soğuk ya yavrum, dolaptan aldık ya.
Aynen. Soğuk yani ondan dedim ya. Yıldıza benziyor ama.
Aşkım. Semih. Ver al bunları. Al. Al. Alttan ver. Heh.
Anne.
Ne?
Sen bundan var ya. Ben yemek falan yemem ha.
Hı. Semih sen yemekten önce de öyle diyordun. Babaanneni ver. Aşkım.
Yok.
Al.
Yok yok istemem. Yok vallahi yemin ederim istemem.
Aa!
Ekşi falan değil, tatlı da değil.
Yo, ben sana dedim ki erike benzemir şeftali.
Aynen eriğe benzemiyor. Ya böyle çıtır çıtır edişi falan.
Ha, yok, eriye benzemir.
Beğendin mi Semih? Valla.
Ben bir o kadar beğenmirəm bunu. Yine yedim de.
Ama çok bir şey yok yani.
Bunun tohumu var mı acaba?
Ama devamlı alıp yer misin derseniz hayır.
Yok. Ha. Yok.
Yok. Ha bir şeftali gibi değil. Bir karpuz gibi değil. Bir kavun gibi değil. Bir de pahalı baya. Ben merak ettiğim için aldım. Hazır dedim o <laughs> buradayken. Her yerde de bulunmuyor. <laughs>
<laughs>
Yani diyeceğim hiç canınız çekmesin vallahi bak. Şey böyle erikler yeni olurken sulanır ya hani biraz onun gibi bir şey.
Hı.
Hiç canınız çekmesin, merak etmeyin.
Şimdi hele bura böyle ama bize ora dünyanın neresinden deyirsən, her ne meyve deyirsən var.
Ha, hepsi var.
Yani biz görmediğimiz meyveler.
Şeyi beğendim ama. Vardı ya o.
Ne?
Neydi Semih onun ismi?
O kesip kuvaga Ha.
Yo yo.
Ne?
Mango muydu neydi o?
Mango, mango ye.
Yo, çarkıfelek.
Ha.
Yok.
Ejder meyvesi.
Yok.
Neye benziyor?
Turuncu içi kavun gibi ya. Biraz büyük şöyle avokadoya benziyor.
Ha, tikanlı tikanlı mı?
Greyfurt.
Yok.
Kırmızı.
Greyfurt.
Yok, greyfurt yok. Greyfurt yaşıl o. Greyfurt orange şey gibi, orange gibi.
Yok ya mango mu bir şeydi ya.
Mango mu? İçi turuncu böyle sarımsı.
He, mango mu ismi?
Mango, mango.
He. Mango kıyafet var ya. <laughs>
Mango, mango kıyafet yok değil mi? Mango shopping'i var.
He, onu beğendim he.
Ha, mango kıyafet.
Mangoyu beğendim bak ondan alıp yiyebilirsiniz. Bir de böyle içi
Mango indi var mı Türkiye'de?
var. Bugünkü yerde var.
Bizde artık 20 yıldır var. Mango.
Meyve mi?
Ha.
Ha, ben valla yeni öğrendim onları.
Mangodu, kividir, banandı bizde yetiştirilir.
Kivi mi?
Ha.
Kivi ben hiç yemedim. O nasıl?
Biliyorsan ya.
He?
Kivi o gün dedim ya.
<laughs>
Çili.
Bir tane daha meyve var. Dışı kestane gibi böyle kırmızı. İçi sarımsak gibi. O da çok güzel. Onu da beğendim. O da Ç'li bir ismi vardı ama onun.
Çilli. Çilli bu.
Aa, ses mi gitti? Işık mı söndü? <laughs> Aa, ışık mı? Yo, iyi iyi. İşte yani böyle. Hiç vallahi merak etmeyin. Ben daha da almam yeminle. Çünkü ne tadı var ne tuzu var. Böyle çıtır çıtır sulu bir şey. O kadar.
Ben o fiş getirdim almam.
Ha, o fiş.
O fiş getirdi almam.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Ay.
Ay çok şükür ya Rabbim. Yemeğin üstüne pek iyi gitmedi bilseydik. Un helvası yapardık da yerdik.
Oo, bunun üstüne mi?
Balığın üstüne.
Yemeği.
Balık öldüğünü anlasın yavrum. Ne? Ne? Şaka ya, tatlıyla aram yok. Canım isterse yiyorum ben un helvasını falan.
Ama balığın üstüne gidiyor.
Ne?
Nereye gidir hiç gitmir.
Balığın üstünde ne gidiyor?
Tatlı gidiyor.
Gitmir, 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 gitmir. Balığın üstüne ama isti çay
Gitmiyor gitmiyor.
Gidiyor gidiyor, baban yerdi alırdı.
gedir.
Balık aldıya helva alırdı.
Ha.
Onu da ben burada duydum yemin ederim.
Ha.
Ha, balığın üstüne helva yemek.
Ha.
Hmm.
Yok alırdı.
Balık ne? Sıcak, tatlı ne?
Alırdı.
Aa, dursana aşkım, şeyim bak kırmızı ışık yandı burada.
Çay getir.